Tam buğday ekmeği yapacağız. Bundan yapacağız. Sıkı ve doyurucu bir ekmek. beş yüz gram tam buğday unu, üç yüz otuz gram su, bir paket instant maya ve tuz. Tuzu unutma sakın. Mix ettikten sonra bu hale gelince tezgaha alacağız. Hem hamur, hamur toparlansın hem de biraz hamurla oynayayım diye böyle güzelce sündüre sündüre içe katlaya katlaya toparlıyorum. yirmi dakika beklettim. Gördüğün gibi çok böyle coşmadı. Ama iyice bir mayalandı yani yirmi dakika yeter. Alttan aldım, üstten aldım, katladım, güzelce baton haline getirdim. Ben de böyle bir baton ekmek kabı var. Sen istiyorsan yuvarlağa da koyabilirsin ama çok yayılmasın, dikkat et. Ben şimdi bunu bir saat daha dinlendireceğim. Hop geldi, mis gibi oldu. Ee, bunun üzerine su süreceğim fırına vermeden önce. Bu arada fırını önceden ısıttım. yüz seksen yüz doksan derecede. Suyumu sürüyorum. İstiyorsan üzerine yarık da atabilirsin jiletle. Fakat ben yanlardan açılmasını daha çok seviyorum. Bak geldi. Mis gibi oldu. Ee, dinlendirmeyi unutma ekmeği. Telde dinlendir ki altı nemlenmesin. Bir beş on dakika dinlendikten sonra hop çok sıcak yarıkları görüyorsun. Evet, bunu ilk yapacağın şey tereyağı ve karabiberdir. Tereyağını sürüyorsun, karabiberi atıyorsun abi, gömüyorsun. Ama sen istiyorsan domates, peynir koy, göm. İşte atıyorum kaymak, bal sür, göm. Sıcakken göm ama ilk başta bunun kuralı budur. Becerebiliyorsan da yap yani artık.